Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine bir P U B G Mobile videosu ile birlikteyiz. Bugünkü videomda sizlere yeni sistemde donmuş R P görevleriyle R P fulleme nasıl yapılır ve eğer almışsanız beş tane R P aktivite paketi nasıl geri alınır bunları göstereceğim. Gördüğünüz gibi elli level oldum ve ödülleri de alarak R P'mi fullüyorum şu an. Birazdan da size olayın matematiksel detaylarını anlatacağım. Çok fazla sorun oldu. Bu R P donmuş sistemine geçtikten sonra R P'yi nasıl fullleyeceğiz? Eskisi kadar kolay olmayacak diyorlardı. Her zaman söyledim arkadaşlar. Eskisinden çok daha kolay. Çünkü eskiden oyun size az sayıda görev veriyordu ve bu görevleri yapmaya zorluyordu. Ama şimdiki sistemde eskiye nazaran daha fazla görev veriyor. Bir sınır koyuyor. Diyor ki istediğin görevi yap. Bu sınıra eriştikten sonra ben diyor R P'yi dondururum diyor. Açıkçası bana çok sayıda görevden istediğini yapmak ve onları seçmek daha cazip geliyor. Mesela ikinci haftadaki arenada yirmi defa kazan görevini yapmadan eskiden R P fullleyemiyorduk. Ama şimdi bu görevi yapmadan da fullleyebiliyoruz. Bakın benim sınırım şu an iki bin altı yüz yirmi beş bölü üç bin üç yüz yetmiş beş. Yani ben bu sınıra daha ulaşmadan R P'yi fullledim. Bunları da şimdi nasıl yapacağımı matematiksel olarak size anlatıyorum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi oyun size üç bin üç yüz yetmiş beş puan R P açan arkadaşlara özel bir dört haftalık sınır veriyor. Buradan otuz üç R P zaten cebimize rahatlıkla koyabiliyoruz. Gelelim bu R P görevlerinin içerisinde olmayan ve her hafta elit olarak nitelendirilen iki tane yüz R P'lik görev var. Bakın ben dördüncü haftada daha yapmamışım. Her hafta iki yüzer R P puanı bu şekilde alabiliyoruz. dört haftada iki yüz R P puanı ne eder? sekiz yüz R P puanı eder. üç bin üç yüz yetmiş beşin üzerine de sekiz yüz eklediğimizde dört bin yüz yetmiş beş puan ediyor arkadaşlar. Yani biz kırk bir R P'ye çıkabiliyoruz. Sadece bu şekilde mi R P kazanabiliyoruz? Tabii ki hayır. Buradan çıkalım ve günlük görev kısmına gelelim arkadaşlar. Günlük görev kısmında zaten oyuna giriş yaptığımızda her gün bize on R P veriyor ve haftada bu yetmiş R P puanı demek arkadaşlar. Günlük görevleri yapıp bu skalada da ilerledikçe bakın burada bir seksen R P puanı var, bir de yüz R P puanı var. Yani haftalık bu skaladan da yüz seksen R P puanı kazanabiliyoruz. Aşağıdan da yetmiş puan alıyorduk. Bunların üçünün toplamı arkadaşlar ne oluyor? iki yüz elli R P puanı ediyor haftalık. E dört hafta var. bin R P puanı da biz buradan rahatlıkla kazanabiliyoruz.
Biraz önce hesaplamıştım. Görev kısmından dört bin yüz yetmiş beş R P puanı kazanıyoruz ve buradaki günlük görevlerden de bir Royal Pass sezonu boyunca bin puan alıyoruz. dört bin yüz yetmiş beş ile bini topladığımızda beş bin yüz yetmiş beş puan ediyor. beş bin yüz yetmiş beş puanı da bizi rahatlıkla elli R P'ye ulaştırır. Zaten elli R P olmamız için bizim beş bin puana ihtiyacımız var. Tekrar buraya gelelim. Burada gördüğünüz gibi R P aktivite paketi de var. Almak isteyenler buradan R P aktivite paketlerini de alabiliyor. R P aktivite paketi nedir arkadaşlar? Burada U C verip paket alıyorsunuz ve bu paketler sizin rütbenizi ilerlemenize sağlıyor. bin U C verip bin R P puanı alıp on rütbe atlıyorsunuz ve beş tane aldığınızda sezonun başında beş bin U C verip hemen elli level oluyorsunuz. Buradaki olay verdiğiniz U C'leri R P puanı ile birlikte geri alabilmek. Yani beş bin R P puanı yaptığınızda sezonun başında verdiğiniz U C'lerin beşini de bin U C olarak geri alıyorsunuz. Biz zaten az önce hesapladık. beş bin yüz yetmiş beş R P puanı sezon içerisinde toplayabiliyoruz. beş bin puanı buraya verdiğimizde beş bin U C'yi geri alacağız. Buradaki avantaj da verdiğiniz her U C için burada ekstradan klasik sandık kuponları ve on rütbe kazanıyorsunuz. beş tane de klasik sandık kuponunuz olmuş oluyor. Gördüğünüz gibi çok basit arkadaşlar. Görevleri yapacaksınız, sınıra ulaşacaksınız. üç bin üç yüz yetmiş beş oradan, sekiz yüz puan da elit kısımlardan dört bin yüz yetmiş beş. Geleceksiniz buradan görev kısmında da her gün oyuna girip görevleri tamamladığınızda haftalık iki yüz elli, sezonluk bin alacaksınız. dört bin yüz yetmiş beşe bin ekleyeceksiniz. beş bin yüz yetmiş beş puan olup R P'nizi kolaylıkla fullleyeceksiniz. Umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.